Değerli yarışseverler, İdman Pisti programında sizlerle birlikteyiz. dokuz Ekim Pazartesi günü Bursa'da start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getireceğiz. Bir numaralı Jesko Erdal Baysal'la çalıştı. altı Ekim'de sekiz yüz elli buçuk, dört yüz yirmi dört buçuk yaptı. iki numaralı Last Whisper Ergün Özkan'la çalıştı. sekiz yüz elli bir nokta yedi, dört yüz yirmi beş nokta yedi yaptı. üç numaralı Lord of North Cemal Paso'yla çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüz yirmi dört nokta dört yaptı. dört numaralı Prince Efe iç pistte çalıştı. Dışarıda önde izliyoruz. İçeride geride ise Sigrid var. Tugay Alıcı ile altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi beş nokta dört yaptı. beş numaralı Pietra Solare Halil Kaplan'la çalıştı. Dışarıda izliyoruz safkanı. altı yüz otuz altı nokta altı, dört yüz yirmi üç nokta sekiz yaptı. altı numaralı Red Heaven Furkan Karakurt'la çalıştı. sekiz yüz elli üç buçuk, dört yüz yirmi beş buçuk yaptı. yedi numaralı Rose of Proti Erhan Akkaya ile çalıştı. sekiz yüz elli iki nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta sekiz yaptı. sekiz numaralı Sigrid iç pistte çalıştı. İçeride geride izliyoruz. Dışarıda önde ise Prince Efe var. Cem Altun'la altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta yedi yaptı. bir numaralı Deli Yıldırım Nurettin Şen'le çalıştı. altı yüz kırk üç nokta iki, dört yüz yirmi sekiz buçuk yaptı. beş numaralı Silahlı geride içeride izlediğimiz safkan Rengrain önde, Bay Maratonsa geride dışarıda. Mahmut Turan'la sekiz yüz elli altı nokta üç, dört yüz yirmi yedi nokta altı yaptı. dokuz numaralı Akhenaton en geride izlediğimiz safkan rütbesizse önde dışarıda. Şenol Karaman'la binini bir on iki iki, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz yaptı.
on numaralı Berca Torunu Salih Ayçiçek'le çalıştı. altı Ekim tarihli sprintinde dört yüz yirmi yedi nokta dört yaptı. iki numaralı Blue Jasmine Yunus Emre Yalçın'la çalıştı. altı yüz otuz dokuz nokta yedi, dört yüz yirmi altı nokta iki yaptı. üç numaralı Katarsis içeride izlediğimiz safkan, dışında Lalabani var. sekiz yüzünü kırk dokuz, dört yüzünü yirmi dört nokta altı yaptı. Gökhan Coşkun çalıştırdı. beş numaralı Rain Melody İstanbul'da iç pistte çalıştı. Gökmen Gökçe ile altı yüz otuz yedi nokta altı, dört yüz yirmi beş yaptı. yedi numaralı Solid Friend Furkan Karakurt'la yedi Ekim'de sekiz yüz elli beş buçuk, dört yüz yirmi yedi nokta üç yaptı. sekiz numaralı Murat İzmir'de çalıştı. Murat Ok'la sekiz yüz kırk dokuz nokta sekiz, dört yüz yirmi dört buçuk yaptı. iki numaralı Eridanus Tugay Alıcı ile çalıştı. yedi Ekim'de altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüz yirmi dört nokta üç yaptı. üç numaralı Prens Kayra Bilal Karadeniz'le çalıştı. sekiz yüz elli üç nokta altı, dört yüz yirmi beş nokta dört yaptı. dört numaralı Rezonans içeride izlediğimiz safkan, dışında Pizboy var. Tugay Alıcı ile altı yüz otuz altı nokta dokuz, dört yüz yirmi dört yaptı. beş numaralı Bosphorus Blue iç pistte çalıştı. Önde izliyoruz. Heraklion'sa geride. İsmail Dinar'la altı yüz kırk nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta dokuz yaptı. altı numaralı Don't Stop Me Now dışarıda izlediğimiz safkan, içeride ise Diamante Volante var. Cemal Paso ile altı yüz kırk nokta dört, dört yüz yirmi altı yaptı. yedi numaralı Heraklion iç pistte çalıştı. Geride izliyoruz. Önde Bosphorus Blue var. Selim İpek'le altı yüz kırk bir nokta altı, dört yüz yirmi yedi nokta üç yaptı. sekiz numaralı Rotena Sezer Çelik'le yedi Ekim'de bin bir sıfır yedi sekiz, dört yüz yirmi dört buçuk yaptı.
dört numaralı Forever Abba geride dışarıda izlediğim safkan. Önde Süper Sadi var. Another Boy ise geride içeride. Özal Gökçe ile altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta dört yaptı. beş numaralı Extra Hunter İzmir'de Mete Göl ile çalıştı. sekiz yüz elli iki nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta sekiz yaptı. yedi numaralı Queen of Rap Şenol Karaman'la sekiz yüz elli iki buçuk, dört yüz yirmi beş nokta dokuzu yaptı. sekiz numaralı Tekin Kurt İsmail Dinar'la sprintinde yedi Ekim'de dört yüz yirmi altı buçuk yaptı. dokuz numaralı Umur Beyli Apo Mehmet Avcı ile çalıştı. bin bir sıfır dört altı, dört yüz yirmi beş nokta iki yaptı. on numaralı Alexandria Udinov Erdal Baysal'la çalıştı. Geride izliyoruz. Kara Akrep dışarıda, Leyloş Hanımsa içeride. bin iki yüzünü bir on sekiz beş, binini bir sıfır üç yedi, dört yüz yirmi altı yaptı. on bir numaralı Captain Future Halil Altın'la çalıştı. Dışarıda izliyoruz. İçinde Krilla var. altı Ekim'de dört yüz yirmi altı nokta yedi yaptı sprintinde. on iki numaralı Olimpik Runner Selçuk Başkan'la çalıştı. altı yüz otuz sekiz buçuk, dört yüz yirmi beş buçuk yaptı. on üç numaralı Paco İstanbul'da iç pistte Mevlüt Kurt'la çalıştı. altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi beş yaptı Safkan. on dört numaralı Ramfor Kösem Yunus Emre Yüksel'le bin iki yüzünü bir on yedi beş, binini bir sıfır üç dokuz, dört yüz yirmi altı yaptı. on altı numaralı Island Breeze Erhan Akkaya ile çalıştı. dört Ekim tarihli sprintinde dört yüzünü yirmi altı nokta sekiz yaptı. on yedi numaralı Favori Star'ı geride izliyoruz. Önde Fortunello var. Muhammed Geçit'le altı Ekim'de dört yüz yirmi dört nokta altı yaptı sprintinde.
iki numaralı Dilber Hasan Suya Bakan'la çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta yedi, dört yüz yirmi beş nokta üç yaptı. üç numaralı Giriskin İzmir'de çalıştı. Gökhan Kalın'la sekiz yüz elli bir buçuk, dört yüz yirmi beş buçuk yaptı. beş numaralı Çikok Hasan Bey'i önde izliyoruz. Geride Talha Paşa var. Mahsun Demirbaş'la altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört yaptı. altı numaralı Grand Mission Tugay Alıcı ile çalıştı. sekiz yüz elli, dört yüz yirmi dört nokta yedi yaptı. sekiz numaralı Power It'i Müslüm Can Polat'la çalıştı. yedi Ekim tarihli sprintinde dört yüz yirmi yedi buçuk yaptı. on bir numaralı Rain Grain'i önde izliyoruz. Bey Maraton geride, dışarıda silahlı ise geride içeride. Selim İpek'le sekiz yüz elli, dört yüz yirmi dört nokta dört yaptı. on üç numaralı Emin Baba Aytek Dülger'le çalıştı. sekiz yüz elli, dört yüz yirmi beş nokta üç yaptı. on dört numaralı Win My Son Gökhan Coşkun'la çalıştı. altı yüz otuz dokuz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta üç yaptı. bir numaralı Steps of Iron Sinan Çetin'le altı yüz otuz dokuz buçuk, dört yüz yirmi altı yaptı. üç numaralı Seliboy Tugay Alıcı ile çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta iki, dört yüz yirmi üç nokta sekiz yaptı. dört numaralı Amiral Holt İzmir'de çalıştı. Gökhan İrem Bodur'la altı yüz otuz sekiz nokta yedi, dört yüz yirmi beş buçuk yaptı. beş numaralı King Bora Sercan Tırpan'la binini bir sıfır bir üç, dört yüz yirmi dört nokta dört yaptı. altı numaralı Merdokan Furkan Karakurt'la çalıştı. sekiz yüz elli bir nokta üç, dört yüz yirmi dört buçuk yaptı.
sekiz numaralı Tefo Bey İstanbul'da iç pistte çalıştı. Enes Bozdağ'la altı yüz otuz sekiz nokta altı, dört yüz yirmi dört nokta dört yaptı. bir numaralı Sarıyerli İstanbul'da çalıştı. Osman Koparan'la sekiz yüz elli dört buçuk, dört yüz yirmi yedi nokta yedi yaptı. iki numaralı Boz Hayat'ı önde izliyoruz. Geride Ninoş Can var. Salih Ayçiçek'le altı yüz kırk nokta sekiz, dört yüz yirmi yedi yaptı. altı numaralı Eymen Ağa Şahin Akduman'la çalıştı. altı yüz kırk dört buçuk, dört yüz yirmi dokuz nokta sekiz yaptı. yedi numaralı Özekan Ümit Polat'la altı yüz kırk dört nokta üç, dört yüz yirmi dokuz yaptı. on numaralı Sinoplu Merve Yunus Emre Yüksel'le çalıştı. dört yüz yirmi yedi nokta sekiz, iki yüz on üç nokta sekiz yaptı Safkan. on bir numaralı Ortaylı Mehmet Yıldırım'la çalıştı. sekiz yüz elli altı nokta üç, dört yüz yirmi yedi nokta dört yaptı. iki numaralı Balkıtay Osman Koparan'la İstanbul'da iç pistte çalıştı. altı yüz kırk bir nokta iki, dört yüz yirmi altı nokta sekiz yaptı. üç numaralı Asil Aslan Çetin Ok'la sekiz yüz elli altı, dört yüz yirmi altı nokta üç yaptı. dört numaralı Atılım Bey'i dışarıdaki safkan içinde Rigel var. Mahsun Demirbaş'la altı yüz kırk bir buçuk, dört yüz yirmi yedi buçuk yaptı. beş numaralı Demir Kardeşler Memduh Çardaklı'yla sekiz yüz elli altı nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz yaptı. altı numaralı Hükümsüz İzmir'de çalıştı. altı yüz kırk iki nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz nokta iki yaptı. yedi numaralı Maden Dağı Ergün Özkan'la binini bir on altı altı, dört yüz otuz buçuk yaptı.
sekiz numaralı Ninoş Can'ı geride izliyoruz. Önde Boz Hayat var. İrfan Yakut'la sekiz yüzün elli yedi nokta üç, dört yüz yirmi dokuz nokta dört yaptı. dokuz numaralı Şanslı Enes Oğuz Eren'le altı Ekim'de sekiz yüzün elli altı nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz yaptı. on numaralı Taceddin Bey Engin Tokçalar'la çalıştı. Binini bir sıfır dokuz altı, dört yüz yirmi yedi nokta iki yaptı. on bir numaralı Vitamin K iç pistte Zülfikar Karabulut'la çalıştı. sekiz yüzün elli altı, dört yüz yirmi yedi nokta iki yaptı. on iki numaralı Gayecan Kocaeli'de Necdet Altın'la sekiz yüzün elli altı nokta altı, dört yüz yirmi yedi nokta dört yaptı. on üç numaralı İclal Hatun Hakan Berkaya ile altı yüz kırk üç nokta iki, dört yüz yirmi sekiz yaptı. on dört numaralı İpar Kocaeli'de Fırat Arslan'la çalıştı. sekiz yüz elli yedi buçuk, dört yüz yirmi yedi buçuk yaptı. on altı numaralı Sultan Nene Bursa'da çalıştı. Nurettin Şen'le altı yüz kırk nokta sekiz, dört yüz yirmi yedi buçuk yaptı. on sekiz numaralı Halit Bey Sezer Çelik'le binini bir on bir sekiz, dört yüz yirmi yedi nokta altı yaptı. Değerli yarışseverler, dokuz Ekim Pazartesi günü Bursa'da start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getirdik. İdman Pisti programı burada sona eriyor. İyi günler diliyoruz.